Bir düğmeyi kucaklayan beyaz bir iplik gibi, bir eski gömleğin yakasında dikiliyim ben. Bazen uçsuz denizlerde fersiz gece feneri, bazen de bir basma entaride çiçekli desen. Tüm içkilerin şerefle kalkan birinci kadehi, meyhanelerde kavgalı masanın son akibeti. Bazı aşkın K harfinde uyurum erken erken, bazen de hasret rüzgarlarında pupa yelken. Bir yürekte deli fişek patlar, fırlar hedefsiz. Bakın ben oradayımdır, patlamaz nedensiz. Uçmak istersem kelebek kanadına benek. Canım sıkılır kuş kanadında telek olurum. Uzaklarda bir bebek ağlar, emziğinde ben. Kuytularda bir hıçkırık duyulsa istemeden, gönül dağlarında viran olmuş bir kulübeden, bazen de derdiğin gül olurum bahçenden. Ah, yine de yetmez ki, bilirim, ulaşılmazsın. Aşığının gözü kör, dağlar misali aşılmazsın. Bazen eteğine oturur, bakarım asil zirvene. Kızılca kıyamet lav olursun, yaklaşılmazsın. Kızılca kıyamet lav olursun, yaklaşılmazsın.